Merhaba arkadaşlar. Bugün pişti oynayacağız ama bir sinek ikilimiz eksik. Onun yerine Joker kullanacağız. İsterseniz başlıyoruz.
Arkadaşını tanıtmadın.
Evet. Bu benim arkadaşım Çınar. Alt komşumuzdur.
Merhaba.
Evet. Diğer kanallarda da çekmiştik. Bölüyorum. Heh. Sen yerine dağıtıyorum. Tamam. 3, 4, 4 bende. 3, 4 sende. Hadi al kağıtlarını da piştiye başla.
Bunlar mı?
He? 2, 3, aç yere. Sinek ikili mi oynadım?
Canımın yok mu giydirirsek?
İkili varsa
Yine
2 var.
yok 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 yok. Azlıyı oynamadım, jeliyi oynadım. Alıyor muyum acaba? Alıyor muyum? Aldım mı?
Aldın aldın. Hadi konuşma konuşma.
Koy koy.
Oynuyorum.
Konuşmuyor.
Üçlü.
Yok.
Onlu yok. Dokuzu var mı? Bir göster bakayım.
Dokuzu da yok. Dörtlü ilk oynamışsın. Yo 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 yo.
Baş.
Papaş papaş. Şarkıyı oynarım. Alayım bari canım.
Yok artık Allah aşkına. Beni yemeyeceksin ha. 150'de bitiyor bu.
150 de bitiyor.
Sıra bende. Üf, bir pişti bile yapamadım ha.
Bir pişti bile yapamadım ha. Açıyor şampiyon kimdir şampiyon? Açıyor şampiyon. Bende de jeli yok bugün. Alayım bari yok bugün. Kapatayım mı? İkili var burada.
Oh. Bence şaşırmam da.
Yok. Zaten yok ki bende jeli. Bende jeli yok. Güzel oldu.
Oh!
Anam bir pişti yaptı. Anam yok iki pişti yuvarlandı.
Eh.
Türkiye Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep.
Ne diyorsun Allah aşkına? İyi ki doğdun beşli. İyi ki doğdun oyna. İyi ki doğdun iyi.
Only alamadın gitti.
Yok, ben oynuyorum, ben oynuyorum.
Gösterin garibim.
Bak bir şey yapma. Bir şey yapma.
Yok bende hiç pişti çıkmıyor. Aminim pişti çıksın.
1, 1, 2,
1 1 2 mi diyor?
10. Aman niye on diyorum ki? 5, 6, 8.
8 sayıda Çınar da var.
Valla.
Hı hı. Hadi el sallayın.
Yok yok daha. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.